Selam arkadaşlar. Eğitim serimizin yedinci dersine hoş geldiniz. Bir önceki derste hatırlarsanız Scala entegrasyonu yapmıştık. Scala entegrasyonu bas basit bir şekilde yapılabiliyor. Bunun kodlarını Git'e gönderelim. Yapalım. Scala entegrasyonu yapıldı. Ee, bu derste ise e, daha önceden söylediğimiz gibi projemize Minimal A P I kullanacağız. Minimal A P I için bir paket kullanacaktık. İsmi ise Carter. Paketin temel kullanımını görmek için e, bir test endpoint yazalım. Öncelikle şurada eklediğimiz e, ana dizinde konuşan test endpoint'ini siliyorum. Bunun bir benzerini e, Carter ile yazacağız. Bunun için projemizde web katmanındaki endpoints klasörün içerisine geliyorum. Ee, öncelikle aslında biz burada test endpoint'e değil de bir health check yazalım. Ee, bildiğiniz gibi bir REST A P I projesinde her zaman bir health check olması gerekiyor. Normalde nokta net tarafında bunun için bir hazır metotlar var. Şu şekilde. Builder nokta services nokta add health check şeklinde hazır metotlar var. Biz bunları kullanmayacağız. Kendimiz custom bir endpoint üzerinden health check işlemi yapacağız. Bunun için endpoints klasörüne sağ tıklıyorum. And add class diyorum. Bir tane class ekliyorum. Health, health endpoint. Carter paketini kullanmadan önce Carter'ın temel kullanımı şu şekilde arkadaşlar. Öncelikle program C S içerisinde e, iki tane metodu çağırmamız gerekiyor Carter'ın doğru çalışabilmesi için. Birisi builder nokta service nokta add Carter. Carter paketini daha önceden eklemiştik. E, bunu çağırdığımız zaman Carter paketi servis bazında e, çağrılmış oluyor. Bir de Carter'ın e, bulduğu endpointleri e, programa kaydetmesi için, eklemesi için bir metodu daha çağırmamız gerekiyor. Bunu da run metodundan hemen önce çağırabiliriz. app nokta map Carter metodu. Bu metot da bizim e, Carter interface üzerinden oluşturduğumuz bütün metotları projemize ekleyecektir. Kendisi otomatik buluyor metot endpointleri. Eklemesini de otomatik yapıyor.
E, health endpoint'ine gelelim. Şimdi Carter ayarlamalarını globalde yaptığımıza göre temelde bir Carter'la bir endpoint nasıl, yaz nasıl yazılır ona bakalım. Bunun için iCarter modül interface'ini kullanacağız. Bu interface'i eklediğimiz zaman bir tane override edilmesi gereken metot geliyor. Eklenmesi gereken. Baktığımızda bizim minimal e, A S P nokta NET Core tarafından minimal A P I işlemini ekleyen metot, ekleyen arayüz addRoute metodu içerisinde parametre olarak geliyor. Temelde biz e, herhangi bir kütüphane kullanmadan da bir minimal A P I üzerinde bir endpoint eklemek istediğimizde bu arayüzü kullanıyoruz normalde. Aslında Carter'ın yaptığı tek şey de ortak bir arayüzden endpoint kaydını, kaydını sağlamak. Biz şu arayüzü kullandığımız zaman Carter bunu bir minimal endpoint, minimal A P I üzerinden eklenmiş endpoint olduğunu algılayıp otomatik bulup burada çağırdığımız metot sayesinde programımıza, e, projemize ekleyecek. Şimdi e, Carter eklediğimize göre burada bir health check metodu yazalım, endpoint yazalım. E, grup, burada grup kullanmaya gerek yok ama ben kullanacağım. app nokta map group diyorum. Gruplar endpointlerimizi gruplamaya yarıyor aslında temelde. Bütün endpointleri mümkünse A P I keyword ile başlatın. Grubumuz A P I check olacak. Bu gruba bağlı bir tane endpoint'imiz olacak. Map get. Şimdi bu endpoint analizine bakacak. Burada da bir tane function delegate tanımlamamız yeterli. Şurada gördüğünüz gibi bizden bir delegate istiyor. Bu şekilde A P I check endpoint'imizi ekledik. Daha sonra bunu e, dolduracağız. Projemizin bitimine doğru bu kısmı e, nasıl doğru bir şekilde doldururuz ona bakacağız.
E, çünkü bir health check'i düşündüğünüz zaman health check response'unda e, içeride bağımlı olduğu servislerin e, durumunu da dönmesi gerekiyor. Bizde e, bizdeki servisler neydi? MongoDB ve Redis. Çünkü bir proje ayakta olabilir ama e, Redis'e bağlanamıyor olabilir veya Redis çökmüş olabilir. Bunu e, health check endpoint'inin bildirmesi gerekiyor response'unda. Yani proje hiç çalışmıyorsa zaten endpoint'e hiç ulaşılamayacağı için en başta proje hatalı olarak görülür. İç servislerden biri hatalıysa da onu response'da belirtmek gerekiyor. Temelde Carter'la bir ekleme yaptığımızda bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bir de Carter'ın interface değil de abstract class olan versiyonu da var. Burada da e, daha fazla özellik geliyor. Fluent Validation gibi implementasyonları içerisinde barındırıyor. Biz onu kullanmayacağız. Fluent Validation işlemlerini kendimiz yazacağız. E, Carter'ı temelde bu şekilde ekliyoruz. E, bu ders bu kadar. Bir sonraki derste MongoDB işlemlerine, e, entity'lere ve configuration'lara geçeceğiz. E, kodladığımız kısımları commitleyelim. Hatta öncesinde e, projeyi bir ayağa kaldırıp endpoint'imizin Scalar tarafında gelip gelmediğine bakmamız gerekiyor. Önce onu yapalım. Commit etmeden önce. Herhangi bir eksiğimiz var mı yok mu onu görmüş olacağız. Link'e gittiğimiz zaman Scalar ve bir path'ine gittiğimizde Scalar tarafında gördüğünüz gibi health check endpoint'imiz gelmiş buraya. Bunu da şöyle bir test edelim. Send dediğimiz zaman body'de bize gördüğünüz gibi healthy, yani yazdığımız string değeri dönüyor. Temelde Carter'ın kullanımı bu şekilde arkadaşlar. Projemizi durdurup commit atalım. Carter'ı da health check endpoint'e eklendi. Bu dersimiz bu kadardı. Bir sonraki derste dediğim gibi Mongo işlemlerine geçeceğiz. MongoDB nokta net projelerinde temelde nasıl kullanılır, doğru kullanımı nedir onlara bakacağız. Entity'leri ve entity'lere ait configuration'ları yazacağız MongoDB için. İndeksleri yaz, indeksleri de ekleyeceğiz. Ee, tablo yapısını da anlatacağım bir, bir sonraki derste. Sonraki ders görüşürüz o zaman.